Değerli çiftçiler, herkese iyi günler. Ee, epey bir ara vermiştik. İnşallah tekrar başlıyoruz çekimlerimize. Ee, bugün buğdayda değişken oranlı e, serpme gübre makinesi e, çalıştırıyoruz. E, epey bir uğraştık oturtmak için. E, programlarla ilgili sıkıntılar çıktı tabii, yazılımlarla ilgili. E, ama sonunda başardık. E, arkada görüyorsunuz, biraz sonra çekimleri de var, göstereceğiz size. E, önce e, drone uçuşu yaptık. E, verimli ve verimsiz yerlerin N D V I görüntüsünü çıkardık. N D V I renklere boyuyor biliyorsunuz onu. Verimli, daha az verimli, bitki sağlığı haritası çıkarıyor daha doğrusu. Biz de bu bitki sağlığı haritasına göre o renklere atacağı gübre miktarını verebiliyoruz. Yani en kötü yerlere biraz fazla atıyoruz. Bir alt yerlere biraz daha az atıyoruz. En verimli yere de en az atıyoruz. Bu hem uydu görüntüsüyle bunu yaptık, hem de drone ile uçarak yaptık. İkisinde de aşağı yukarı yaklaşık sonuçlar çıkıyor. Ama tabii drone ile uçulandan elde ettiğimiz sağlık haritası çok daha keskin sınırlı, çok daha anlamlı oluyor. Ama tabii drone'un da kendine getirdiği zorluklar var. Ondan uçmak bir mesele. Vakit alıyor, pahalı ve de düşürme riski var. Zor ama çok daha keskin. Dolayısıyla pamuk gibi bitkilerde sanki drone'la bazı hastalıkları tespit etmek göreceğiz mümkün mü değil mi? Ama onun o tür hastalıkların etkisinin uyduyla bu kadar keskin olamayacağı çok belli. Onu da bu sene pamukta göreceğiz inşallah. Burası bizim buğday tarlamız. Tarlanın içinde yapısal bozukluklar olan bir yer. Menderes, Büyük Menderes kenarı. Taşkınlarla bazı bölgeler e, çok kuvvetli mil e, yapıda. Dolayısıyla o mil yapılı yerler e, deniz kuyruğu, deniz kıyısı kumu gibi neredeyse suyu çok az tuttuğu için oralar ve organik madde çok az olduğu için oralarda buğday hep e, daha geç gelişiyor. Biz de işte o uçarak ya da uydudan o haritayla o yerleri çok güzel tespit edebildik. Bunların da düzgün şekli olmadığı için bunlara daha önce manuel elle e, bir şey, bir uygulama yapamıyorduk. E, şimdi böyle bir şey yapıyoruz. E, Bu ikinci gübremiz. Birincide bunları yetiştiremedik. Birincide biz buraya on yedi kilo üre attık. Ee, şimdi ikinci gübre, biz gübremizi buğdaya üç dört yıldır üçe bölerek uyguluyoruz bu arada. Bu da bizim ikinci gübremiz. İki gün sonra yağmur gelecek. Onun için atmak istedik. Ve bu en kötü yerlere yirmi kilo atıyoruz şu anda. Onun bir iyi yerine on yedi kilo atıyoruz. En iyi yere de on dört kilo atıyoruz. Yani bunu neye göre yaptın derseniz kafamıza göre yaptık. E, Farkını da görmeye çalışacağız. Görebilir miyiz bilmiyorum. E, Ama en azından gübreyi çok daha ekonomik kullanmış olacağız. Çünkü hakikaten o çok verimli, zaten sağlığı iyi olan yerde e, yani on dört kilodan fazla bir gübreye ihtiyaç olduğu olmadığı besbelli. E, ama o geri kalan yerde e, mutlaka bunun faydası olacak diye düşünüyorum. Bu makineyi biz bu sene aldık. E, <laughs> tabii yine duramayıp paraları harcadık. Dünya para. Hele Allah'tan bu son döviz krizinden önce almıştık. Ee, yazında onu da paylaşamadım aslında sizlerle. Bunun değişken oranlı bir ilaç makinesini aldık. Gaspardo marka bunlar. Ee, onu da kullandık ama onu da böyle değişken oranını kullanamamıştık. Çok geç geldi. Pamukta e, Temmuz, Ağustos'ta biraz kullanabildik. Sadece onda e, yüzey kaplaması yaptık. Yani üst üste ilaç atmadığımız yerleri sağlayabildik. Dolayısıyla ilaçtan benim hesabıma göre yüzde on üç ila on dört civarında tasarruf yaptık. Ee, şimdi eğer hava izin verirse cumartesi günü e, ilaç makinesiyle de yine bu buğdayın zayıf yerlerine e, amino asit ve yapraktan e, çinko uygulaması yapacağız. Daha doğrusu bütün buğdaya yapacağız ama dediğim gibi yine zayıf yerlere dekara atılan C C'yi değiştireceğiz, yükselteceğiz. İyi yerlerde onu ya sıfırlayacağız çünkü bence ihtiyaç yok, ya da çok az minimize edeceğiz. Dolayısıyla büyük tasarruf etmiş olacağız. Tabii makinalara bu kadar para ödeyince paralarını çıkarmak lazım. Anladığım kadarıyla buralardan tabii ki ekim büyüklüğüne bağlı olarak ama iki senede ama üç senede ama beş senede parasının çıkacağını düşünüyoruz ve mutlaka bunun verime yansıyacağını düşünüyoruz. Bu ilaç makinesinde bu uygulamayı on beş gün önce denemeye çalıştık. Bir şeyler uyuşmadı. Sonra o kötü yerler o zaman daha sarıydı. Yağmurlar bu sene maşallah çok güzel oldu. O kötü yerlere manuel olarak şoföre sarı yerlerde rengi sarıydı. Oralarda o e, Amino asiti makineden içeriden açtırıp kapattırdık. Yani değişken oran kullanmadık ama sarı yere attık, iyi yerlere atmadık. Dolayısıyla onu da aslında hani bir faydası oluyor mu olmuyor mu diye gördük. Ee, ilk önce yok gibiydi işin doğrusu. Ee, fakat sonra şurada yastık başında, sayı başından girerken e, tabii ilk acemilikle makinenin yoğun attığı bir yer vardı. Orada böyle hani bıçak gibi kesmiş amino asitin değdiği yer lacivert renkli, yemyeşil, en az sekiz on santim daha yüksek buğday var orada. Çok küçücük bir yer ama hani belli ki şey yapacak, bir fayda sağlayacak. Zaten de bunun için, bu deneme için orayı yapmıştık. O yüzden şimdi yarın bütün her yere bu değişken oranlı şeyi kullanacağız, uygulamayı. Videoda da çektik, onu da üzerinde anlatırım. Ekranda gördüğünüz gibi sarı, kahverengi ve biraz kırmızımtırak üç bölgeye ayırdık. Bunu ayırabiliyorsunuz. İstediğiniz kademede, yanılmıyorsam on kademeye kadar farklı miktarda mesela gübre atabiliyorsunuz. Biz o kadarına gerek duymadık. üçe böldük. Her renk değişiminde makinenin otomatik gübre miktarını arttırdığını göreceksiniz. O videoda onu göstermeye çalıştık. Ee, inşallah beş seneye kalmaz paralarını çıkarırız makinelerin. Ee, bunun için işin doğrusu oldukça uğraştık. Çünkü bilgi almak ve bilgi edinmek çok zor. Ee, yani yurt dışıyla konuşarak yaptık işin doğrusu. Ee, bu iki makinede de biz kendi şeylerini almadık. Ee, kendi ekranlarını almadık. Çünkü gerçekten çok pahalı şeyler. Zaten kendisi pahalı, bir de ekranı almaya kalktınız mı daha pahalı. Ee, biz hep Topcon şeyi kullanıyoruz baştan beri, uydu sistemlerini, direksiyonlama sistemlerini, onların ekranlarıyla bunlar uyumlu. Zaten baştan bunu düşünerek almıştık. Ee, dolayısıyla hani böyle bir şeyi de alınca Türkiye'de de ilk defa yapıyoruz. Yanılmıyorsam bulamadık, başka yapan bulsak soracaktık ama bulamadık. Ee, Topcon bir yerde, Gaspardo bir yerde, bir de e, drone haritasını çıkaran N D V I görüntüsünü bize sağlayan bir başka kuruluş var. Bir de o haritadan ekrana renklere göre e, de, şeyleri, dozları değiştiren başka bir yazılım daha var. Hani dördünü bir araya getirmek gerçekten e, şey, yani yıpratıcı bir <laughs> süreçti. Kızım Aslı e, elinden geleni yaptı, onun sayesinde becerdik. Bana kalsa yapamazdım işin doğrusu. E, sizlerle paylaşmak istedim. Epey de ara verdik. İnşallah ilaç makinesini de paylaşacağım. Ee, şeyde bu sezon inşallah yağmurlar güzel gibi Söke Ovası'nda.
E, sulamada bir sorun olmazsa e, ilaç makinesini zaten sırf bu amaçla almıştık. Pamuk hastalıklarında o yoğun yerlere bu değişken oranı kullanmak asıl amacımız buydu. Buradan hareket etmiştik zaten. E, İnşallah onu da becereceğiz. E, paylaşmak isterim hepinizle. E, Türkiye'ye fayda diye düşünüyorum. E, yerli üreticilerin de yapması tabii çok önemli. Tabii ben de bir üreticiyim ama biz tabii çok küçüğüz. Bunlar ağır yatırımlar e, bizi aşıyor. İnşallah diğer büyük makine imalatçıları e, bunları ama yurt dışından getirip kit olarak koyarak ama kendileri yaparak e, bunu çiftçiye sunmaları lazım diye düşünüyorum. E, herkese iyi günler dilerim.